Sayın Bakanım, arımız yok diyoruz, arı veriyor. Hayvanımız yok diyoruz, hayvanımız veriyor.
Üreten çiftçilerin kazanamadığını düşünen insanlar, yalnızca benim haneme devletimin verdiği toplam destek miktarı 65 bin TL.
Hayvan verdiniz. 16'sı koyun, bir tanesi koç. Şu anda 100 tane oldu. 2 tane üniversiteli çocuğum var. Onları okutuyorum. Sizden Allah razı olsun.
Türkiye'mizin gıdasını güvence altına alan bütün illerimize 7/24 onların emrine amade bir şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Türkiye'nin gıda arz güvenliği ile alakalı ter döken, emek veren, gayret sarf eden kimler varsa çiftçisinden satıcısına, yerel yönetiminden ilgili bütün birimlerine kadar kimler gayret gösteriyorsa teşekkür ediyorum.